Parti Meclisi açıklaması.
Tülay Hatimoğulları ilk gün açıklama yaptı.
Heh, aynen.
Benim orada falso olarak gördüğüm bir Sayın Öcalan ifadesi vardı. Onun dışında hadi bakalım tecridi kaldırın görelim demişti.
Hani hayır, ben sizi anlayabiliyorum. Siz diyorsunuz ki daha çok bu metin herhalde Kandil'den yazılmıştır diyorsunuz ama bu demin Serdar Bey
Yani. Ama şimdi Kandil'i de biraz önce Kenan Bey hatırlattı. Önder Apo, Önder Apo. Şimdi bir kafa karışıklığı var. Murat Karayılan bir yandan Önder Apo diyor.
şu ifadeleri kullanması demin hani böyle bir çağrıdan sonra hani ılımlı olun vesaire hani şöyle bir çağrı yapması çok ilginç.
Bir yandan
Yani parti meclisi açıklaması yapması.
Şımardılar da ondan.
şimdi bu açıklamaya biz herhangi bir şekilde değer verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Yapmışlar bir açıklama. Mutlaka tabii ki değerlendirme yapmamız gerekir ama
Şunu diyorlar, yani siz orada burada sıkıştınız, eliniz mecbur gibi bir şey demişler herhalde. Ben öyle anlıyorum.
onu Murat Karayılan söylüyor, kısmen söylüyor ama Murat Karayılan yeri geldiği zaman Önder Apo da diyor. O zaman Önder Apo dediğin zaman bir noktada Apo eğer silahı bırakın diye bir çağrıda bulunursa bunu da dinlemek zorunda kalacaklar veyahut da çelişkiye düşecekler. Yani Önder Apo dedi diye %100 silahı bırak çağrısına cevap vereceklerin.
Cemil Bayık mıydı, Duran Kalkan mıydı? 2015'te reddetti çağrıyı. Yani
Yani bunların hepsi mümkündür. Ben sonuç itibariyle bu kafa karışıklığının önümüzdeki günlerde giderileceği kanaatindeyim. Dem eğer yok efendim biz devam edeceğiz, daha düne kadar PKK'dan biz ayrıyız dediği halde bugün eğer MHP bile, ki MHP AK Parti'den çok daha ileri noktada milliyetçi bir parti. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bile APO bir çağrıda bulunsun, lağvedilsin PKK. APO da umut hakkından yararlanması düşünülsün şeklinde bir çağrıda bulunduğuna göre Dem'in buna balıklama atlaması gerekir. Ama balıklama atlamıyor da temkinli hareket etmek istiyorsa onu da hem halk değerlendirecektir hem de PKK'ya yönelik olarak ya işte PKK ile HDP arasında, DEM arasındaki ilişkiyi iyimser yorumlarla izah etmeye çalışanlar da artık bu dakikadan sonra ya tamamen artık işi utanmazlığa vurup devam edecekler. DEM ayrı siyasi bir partidir, PKK ayrıdır diyecekler veyahut da halk nezdinde de artık itibarları devam etmesi için, azıcık da olsa bir itibarların devam etmesi için ya bu kadarı da fazla. Artık böyle bir çağrıda bulunulduktan sonra hala hala ya hatırlayın, barış için akademisyenler bildirisi imza atıldı bu ülkede. Emekli General Hasan Iğsız'ın kızı, Amerika'da yaşayanın kızı Aslı Iğsız. Sana ne ya? Senin baban general. Şimdi Esat Bey dedi ki 6 parçamı kaybettim dedi. Mutlaka Hasan Iğsız da bir şekilde Komuta ettiği kademede askerini kaybetmiştir, Mehmetçiği kaybetmiştir, subayını kaybetmiştir. E şimdi bunun kızı sana ne ya? Amerika'da yaşıyorsun zaten. Amerika'da öğretim üyesisin. Barış için Akademisyenler bildirisine imza atıyor. Diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti savaşta bile kullanılmayacak silahlarla hendek operasyonlarının üzerine yürüyor. Ya ne diyorsun sen ya? Hendeyi açmış adamlar, özerklik ilan ediyoruz demişler. Devlet de demiş ki ya ne özerkliğinden bahsediyorsun sen? Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde ki misak-ı milli bizim ahdimiz var, umudumuz var, ümidimiz var. Hadi o ümidimizi kenarda tutuyoruz. Peki şu an Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde sen Diyarbakır'ın Sur ilçesinde, Silopi'de, şurada burada ne hendeyi kazıyorsun, ne özerkliğinden bahsediyorsun deyip ve onların söylediği gibi de toplu katliam falan filan diyorlar. Bakın bunu öğretim üyeleri imzaladı. O öğretim üyelerinden bir tanesi şu an Kadir Has Üniversitesi'nde mescide ayakkabıyla basan bir bayan öğretim üyesi. Oraya imzayı attı. Sonra 3 yıl sonra 5 yıl sonra da geldi mescide ayakkabısıyla bastı. Hala Kadir Has Üniversitesi o öğretim üyesini, sözde öğretim üyesini devam ettiriyor çalıştırmaya. Şimdi 1100-1200 tane Barış için Akademisyenler Bildirisi'ne imza atan öğretim üyesiyle ilgili Cumhurbaşkanı
1128. 1128 Türkiye'li akademisyen.
1128, sonradan 200-300 kişi de aa unutmuşuz biz, katılamadık, hadi biz de biniyoruz otobüse deyip onlar da eklendi. Dolayısıyla Türkiye'de bunlara karşı Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan iki çift cümle sarf etti diye baktık. Cumhuriyet Halk Partilisinden başladık. FETÖ'cülerine kadar her biri vay efendim ya üniversitelerde